İlk arabanın icat edildiği gün uçan bir otomobil hayal etmek bize oldukça gülünç gelebilirdi. Fakat ilk arabanın icadından yaklaşık sadece yüz otuz yıl sonra drone taksilerden, otonom arabalardan bahsediyoruz. Üstelik sahip olduğumuz bilgi birikimiyle bu gelişmeleri yadırgamadan kabul ediyor ve kendi büyüme hızını dahi baş döndürücü bir şekilde geliştiren teknolojiye uyum sağlayarak yaşıyoruz. Dahası sahip olduğumuz bu muazzam bilim ve teknik henüz emekleme evresinde ve biz teknolojinin neolitik çağında yaşıyoruz. Nasıl ki ilk çağlarda en önemli buluş ateşin keşfi ise yapay zekada günümüzün en önemli projesidir. İnsanlığın diğer tüm varlıklardan en güçlü farkı beynidir ve bu gücü etkin kullanmak çağların gelişmesini sağlamıştır. Günümüzde yaşamakta olduğumuz teknolojik çağın en önemli buluşlarından biri yapay zeka teknolojisidir dedik. Zeka ile teknolojinin aynı doğrultuda ilerlemesiyle birlikte teknolojinin olumlu ya da olumsuz her türlü özelliğini yaşadığımız bu çağda yapay zeka kavramını tüm yönleriyle ele alabilmemiz, öngörülü olmamızı ve daha temkinli davranmamızı sağlayacaktır. Bu videomda yapay zekanın tanımı, gelişimi, uygulamaları, yapay zekanın günümüzdeki durumu üzerinde duracağım. Yapay zeka, bağımsız makineler ki bu makineler insan olmaksızın kompleks işler yapabilir, İnşa etmek için araştırma yapan bilişsel bilim dalıdır. Bu hedef makinelerin düşünmesini ve anlamasını gerektirir. Bu konuda akıl almaz ilerlemeler sağlanmışsa da hedefe bakıldığında hayal gibi gözükmektedir. Makinelere bu özellikleri verenler ise insanlar sonuçta. Yani insanlar onlara hangi özelliği kodlarlarsa makineler de o şekilde davranır. İleride onlara tamamen insan gibi düşünebilme özelliği kodlanırsa onlar da insan gibi düşünmeye başlayacaktır. Tüm bu tanımlar insan kavramını ortaya çıkarmaktadır. Kısa bir deyişle yapay zeka insanın taklit edilmesidir. İnsana özgü olan beyin ve düşünebilme kavramı yapay zekayı ortaya çıkarmaktadır. Yapay zekanın ortaya çıkma süreci İkinci Dünya Savaşı dönemine kadar uzanmaktadır. Yapay zekanın ortaya çıkma süreci İkinci Dünya Savaşı dönemine kadar denk gelmektedir. İkinci Dünya Savaşı sırasında çeşitli askeri silah teknolojilerinin ortaya çıkması ve bilgisayarların gelişmesi yapay zekanın ilk adımlarının atıldığını göstermiştir. Daha sonrasında I B M firması tarafından üretilen Deep Blue isimli e, satranç oynayabilen bilgisayar dünya şampiyonu Kasparov'u yenmiştir. Yine aynı firmanın Watson isimli makinesi bir bilgi yarışmasında herkesi yenmiştir. Bir başka örnek ise satranç oyunu gibi bir zeka oyunu olan Go oyununu Google DeepMind tarafından geliştirilen AlphaGo programı usta bir oyuncuya karşı galibiyet kazanmıştır. Robotlar dünya genelinde son derece hızlı bir şekilde yaygınlaşmaktadırlar. Hatta yavaş yavaş insanların meslek alanlarına girmeye başlayan robot örnekleri vermek de mümkündür. Örneğin Caliburger isimli bir burger şirketi Miso Robotics şirketiyle yaptığı ortak bir çalışma sonucu Flippy Robot adını verdikleri robotik kolları mutfak bölümüne entegre ederek yemek hazırlatan burger şefi robot ürettiler.
Yapay zekanın günümüzde belli bir noktaya kadar gelişmiş olmasının temelleri yıllar öncesine dayanmaktadır. Keşif ve buluş büyük uğraşlar sonucu ortaya çıkmış olgulardır. Yapay zeka olgusunun da ortaya çıkmasında ve gelişmesinde katkı sağlayan ünlü bilim insanları vardır. Bu bilim insanları incelemek gerekirse, yapay zeka bilim alanının kurucusudur. John McCarthy, yapay zeka terimini, Lisp programlama dilini, bilgisayarlarda zaman paylaşımı ve e-ticaret kavramlarını geliştirdi. bin dokuz yüz yetmiş birde bilgisayar alanında en prestijli ödül olan Turing ödülünü almıştır. John McCarthy, İkinci Dünya Savaşı'nda askerlik yaparken matematik bilgisiyle Almanların şifrelerini çözmek istemiştir. bin dokuz yüz elli altıda Algol adlı programlama dilini geliştiren komitede çalışmıştır. Ardından Lisp programlama dilini yazmış ve daha sonrasında bu dilin uygulama sorunlarını çözen yöntemi geliştirip bin dokuz yüz altmışta yayınlamıştır. Lisp programlama dili sayesinde ses tanıma teknolojisi geliştirmiş ve iPhone dört S cihazının kişisel yardımcı uygulaması ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz altmış beşte yapay zeka laboratuvarını kurmuştur. Nikola Tesla çok bildiğimiz bir, e, bilim adamı da. Sırp asıllı Amerikalı mucit, fizikçi ve elektrofizik uzmanı Nikola Tesla, dünya bilim tarihini kökten değiştiren deneylere ve icatlara imza atmış bir dahidir. En önemli buluşu elektriğin kablosuz olarak taşınabileceğini deneysel olarak Londra Fuarı'nı aydınlatarak ispatlamasıdır. Özellikle elektriğin kablosuz taşınabilmesi bir buluşu ve bunu kanıtlaması onun ne kadar benzersiz bir mucit olduğunu açıklar. A C akım jeneratörleri ve motorları, M R I, lazer teknolojisi, robot teknolojisi, deprem makinesi de Nikola Tesla'nın teorileri kaynaklık edilerek yaratılmış projelerdir. Nikola Tesla ilk defa elektriğin kaynaktan çevreye yayılarak kablosuz ve çok yüksek miktarlarda iletilebileceğini söylemiştir. Daha sonra yaptığı deneylerle de bunu göstermiştir. Stephen Hawking, yapay zeka hakkındaki açıklamalarıyla kaygı yaratan dünyaca ünlü fizik kuramcısı ve uzay bilimcisi Stephen Hawking, Johnny Depp ve Morgan Freeman'ın filmi olan Transcendence vesilesiyle bir kez daha gündeme gelen yapay zeka hakkında yapay zeka insanlığın sonunu getirebilir vurgusunda bulunmuş. Hawking, İngiliz gazetesi The Independent'ta yayınlanan makalesinde bu teknoloji mali piyasaları zekasıyla alt edebilir, İnsan araştırmacılarından daha iyi icatlara imza atabilir, insan liderleri manipüle edebilir ve bizim anlayamayacağımız silahlar geliştirebilir. Yapay zekanın kısa vadedeki etkisi onu kontrol edenlere bağımlı olsa da uzun vadedeki etki kontrol edilip edilemediğine bağlı olacak ifadesini kullanmıştır. bin dokuz yüz elli yedide Herbert Simon, şaşırtmak ya da şok etmek benim amacım değil fakat özetleyebileceğim en basit yol, dünyada şu anda düşünen, öğrenen ve yaratan makineler var. Dahası bu işleri yapabilecek yetenekleri görünür bir geleceğe kadar hızla artacak ve ele alabilecek sorunların çeşitliliği insan zihninin uygulandığı aralık ile birlikte daha geniş olacaktır ifadesiyle yapay zekalar ile ilgili genel düşüncesini belirtmiştir. Türkiye'de yapay zeka çalışmaları bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ilk beş eksenli robotun yapımı ile başlamıştır. İlk sanayi robotunu bin dokuz yüz doksan dört yılında imal etmiştir. Konya'da kurulu Akın Robotics şirketi de insansız robot üretmekte ve şirketin robotları Konya'da bazı kafelerde garsonluk hizmeti vermektedir.
Aynı şirket robotların hayatın her alanında kullanılmaya başlandığını işaret ederek ürettikleri teknolojinin Türkiye'de sivil veya askeri alanda kullanımının mümkün olabileceğini belirtmek. Yapay zeka algoritmalarının gelişmesi, veri miktarının artması sonucunda algılamada çok daha yüksek başarı oranları yakalanmıştır. Bireysel kullanımda en meşhur örneklerinden birisi Siri, Cortana, Now ve Echo'dur. Özellikle Siri uygulamasını günümüzde yaygın bir biçimde kullanmakta. iki bin on dört yılında geliştirilen ve insanların ne sorduğunu, nasıl hissettiğini anlayabilen bir asistan olan Amelia'dan sonra daha çok insana benzer tipteki yapay zekalar, robotlar geliştirilmiştir. Günümüzde bu uygulamalar hız kesmeden devam etmekte ve insana benzeyen robotlar her geçen gün artmaktadır. iki bin on altı yılında Hanson Robotics tarafından yürüme, konuşma ve gerçekçi yüz ifadeleriyle tepki verebilme kabiliyetine sahip bir mekanik bir profesör geliştirilmiştir. iki bin on yedi yılında DeepMind şirketi yapay zekaya hafıza özelliğini eklemiştir. Günümüzde ise adını sıkça duyduğumuz bir robot var ki bu robotun ismi Sophia. Robot Sophia'nın bazı özelliklerinden bahsetmekte fayda var. Hanson Robotics tarafından geliştirilen robot Sophia şaşırtıcı derecede insana benzemesiyle birlikte tüm dikkatleri üzerine çekmektedir. Günümüzde adını en sık duyduğumuz robotlardan birisidir. Sophia insanların ona söylediklerini anlamakla kalmamakta, onlara yanıt verebilmekte ve tıpkı bir insan gibi sohbet edebilmektedir. İnsanların mimiklerini, hareketlerini ve konuşmalarını taklit edebilmesiyle de diğer tüm yapay zekalardan ayrılmaktadır. Teknolojik gelişmelere ayak uydurmanın sağlayacağı kolaylıkların yanında çeşitli maliyetleri de beraberinde getirmesi çok olağandır. Bunlardan belli başlı olanları e, edinme maliyetleri, kurulum maliyetleri, bakım masrafları, yazılım güncelleme maliyetleri, robot hareketliliğini kolaylaştırmak için bina uyarlama maliyetleri, kiralama, leasing masrafları, robot çalıştırmak ve bakımını yapmak için uzmanları işe alma maliyetleri ya da daha ileri nesil yapay zeka, robot ve otomasyonlar için diğer robotları onaracak olan robotların maliyetleri söz konusudur. Bahsettiğimiz gibi yapay zeka kavramı önemli bir değişim ve dönüşüm yaşamıştır. Artık bizi anlayabilen, tamamen bizim gibi düşünebilen, bizim gibi bizim hareketlerimizi taklit edebilen, bize benzeyen robotlar vardır. Bu robotlar onlara kodladığımız özellikler sayesinde bu kadar gelişmiş. Yapay zeka kavramı geçmişten günümüze pek çok yarar sağlamış ve hayatımızı kolaylaştırmıştır. Fakat teknolojinin iyi ve kötü yanları olduğu gibi yapay zekanın da kaygı verici yanları bulunmaktadır. Yapay zeka dediğimizde Hollywood filmlerinden de alıştığımız korkutucu robotlar akıllara gelmektedir. Zihinlerde birçok soru yaratan bu durum acaba dünyayı robotlar mı ele geçirecek? Üçüncü Dünya Savaşı robotlar ile mi olacak diye düşündürmektedir. Fakat bu duruma çift yönlü baktığımızda savaşlarda öldürücü unsurlar yer alması yerine insanlara yardım etmek için geliştirilen robotlar da yapılabilir. İnsanlara zarar veren bir robot yerine halka yardımcı olacak, onları koruyabilecek, savaş durumlarında yerlerini tespit ederek kurtarabilecek, onlara yemek, ilk yardım gibi ihtiyaçlarını sağlayacak robotlar da yaratılabilir.
Kaygı durumu güden durumlarda ise füzelere takılan yapay zeka araçları insan kontrolü dışında hedef belirleyebilir, insanları öldürebilir, insan kontrolünde olsa dahi bu durumlar daha garantici olmakla birlikte ülkelerin ve insanların kendi çıkarları doğrultusunda sonlarına neden olabilir. Kaygımızı arttırıcı bir diğer örnekte de Facebook tarafından geliştirilen bir program yazılımıdır. Bu yazılımda iki chatbot birbiriyle karşılıklı yazışmaları sırasında sohbet dili değişerek insanların anlayamadığı bir biçimde konuşmaya başlamıştır. Fakat bu durum yapay zeka algoritmalarındaki amaç fonksiyonlarıyla paralel bir sorundur. Amaç fonksiyonlarında konuşulan dile bir sınır koyulmaz ise böyle konuşmalar ortaya çıkabilmektedir. Yapay zekanın kaygıları yok edilmese de toplum adına yarar sağlayan olumlu yanları da vardır. Günümüzde yapay zekayı çok faydalı şekilde kullanabilmekteyiz. Bu alanlardan biri de tıp alanıdır. İlaç dizaynının hızlanmasında yapay zeka kullanılmaktadır. Mikroskopik hücre dokusu görüntülerinden tümörlü hücreleri anlamak için yine yapay zeka teknolojisi kullanılır. Microsoft'un arama motoru bilgilerinden daha önce pankreas kanseri tanısı konmadan yapılan aramalar ile bireylerin pankreas hastası olduğu tahmin edilebilmektedir. Bir diğer alanlarından biri de sürücüsüz arabalar olarak bilinen otonom araçlardır. Bu araçlarda yeni olan şey makine öğrenmesi diye kullanılan machine learning sistemidir. Şimdilerde ise bu otonom özelliği ticari bir hal almıştır. Tesla'nın ürettiği ticari araçlarda otonom özelliği mevcuttur. Büyük bir ivme kazanan yapay zeka alanı gün geçtikçe yeni verilerle gelişmektedir. Bir başka gelişme ise SKA adı verilen dünyanın en büyük teleskopu tasarlanmaktadır. iki binli yıllarda faaliyete geçmesi planlanan bu teleskop, merkez çekirdeğinden beş bin kilometreye yayılabilen sürekli veri akışı sağlayan üç bin küçük antene sahip olacaktır. Uzayın derinliklerinden saptanacak olan radyo frekans sinyalleri yaklaşık bir milyar kişisel bilgisayar gücündeki süper bilgisayarlarla işlenecektir. Tasarlanan bu teleskop Yeni Zelanda ve Güney Afrika'nın çöllerinde yer alacaktır. Tüm bu yenilikler geleceğin habercisi olurken aslında çok da ileriye gitmeden kullanmakta olduğumuz ve gayet alıştığımız bir yapay zeka teknolojisinin içinde bulunmaktayız. Kullanmakta olduğumuz laboratuvarlardan çamaşır ve bulaşık makinelerine, uçakların otopilotlarından insansız hava araçlarına, otomotiv fabrikalarındaki robotlardan dronlara kadar hepsi yapay zekanın birer örneğidir. Yine yapay zeka sayesinde trafikte daha kolay yoldan daha kısa zamanda gidebiliyor, dilini bilmediğimiz insanlarla anlaşabiliyor, ilgi alanımız olduğu farklı bölgelerde yaşayan insanlarla arkadaş olabiliyoruz. Aslında yapay zekanın en kısa ve net örneği telefonlardır. Android telefonlarımızda bulunan ses tanıma özelliği ile işlemlerimizi gerçekleştirebiliyor, yüz, parmak izi ve iris tanıma özelliği ile güvenliğimizi sağlayabiliyoruz. iPhone model cep telefonlarındaki Siri özelliği ile kendimizin asistanını yaratmış oluyoruz. Arabalarda kullanılan ses tanıma ve otomatik park etme özelliği, bankacılık sektöründeki dolandırıcılık tespiti, akıllı ev modellerinde merkezi sıcaklık denetiminden su sıcaklığı denetimine ve elektrik ve aydınlatma özelliklerine kadar kullanabilmekteyiz. Tüm bunlar yapay zekanın hayatımızı nasıl kolaylaştırdığını göstermektedir.
Özellikle de Robot Sofya'dan sonra kafamızda robotlarla ilgili bir takım sorular oluşmaya başladı. Acaba gelecekte robotlar bizlerden yüzlerce kat güçlü olabilir mi? Bizi yok edebilirler mi? Bu soruların oluşma nedeni belki de Sofya'nın tıpkı bir insan formunda olması ve insanların mimiklerini çok benzer bir şekilde taklit edebilmesinden ileri gelmektedir. İnsanlar bir robotun bunları yapabileceğini görünce doğal olarak hayrete düştüler ve kaygılanmaya başladılar. Ancak bir kesim insan tarafından savunulan bir görüş vardır ki bu, yapay zekaları bu özellikleri kodlayanların insanlar olduğunu ve insanlar onlara hangi özelliği kodlarlarsa o şekilde davranacaklarını savunmaktadırlar. Ayrıca yapay zekanın gelecekte işimizi kolaylaştıracağı, pek çok konuda bize yardım edebileceği görüşündedirler. Elon Musk ise gelecekte yapay zekanın yapabileceklerinden kaygılanmaktadır. Yapay zekanın ölümsüz bir diktatöre dönüşebileceği, insanoğlunun sonunu getirebileceği, insanoğlunun karşılaşabileceği en büyük tehdit olacağı görüşündedir. Asla kaçamayacağımız ölümsüz bir diktatörü kendi elimizle yaratabiliriz sözüyle görüşünü desteklemektedir. Yaşananlardan çıkarılacak sonuçlar nelerdir? Dijital dönemde dünün dünyasının koşullarına göre değil, yarının belirsizlikleriyle başa çıkabilecek düşünme becerisi ve problem çözme yeteneği olan ve otokontrol becerisi yüksek çocuklar olarak yetiştirilmektedir. İnsanlık yeni bir döneme geçiş yaparken bu dönemde önemli bir yeri kaplayacak olan robotların beraberinde getireceği sorunların önceden önlemleri alınmaya çalışılmalıdır. Özellikle siber güvenlik ve kişisel verilerin korunması sonucu dikkate alınmalı. Ayrıca yapay zekayı kontrol edebilmek için kullanıldıkları alanlara uygun olacak şekilde yeni düzenlemeler yapılmalı ve yönetim biçimleri oluşturulmalıdır. Yapay zekanın topluma yarattığı kolaylık, güvenlik, sağlık, eğitim ve standart yükseltme özelliğinin yanında doğan tüm olumsuzluklar birbirini götürmektedir. Bu çıkarımdan yola çıkarak yararları sonuna kadar kullanmamız, yapay zeka teknolojisinin üzerine daha çok düşünmemiz olumsuzluklarını hafifletecektir. Eski tarihlerden beri yapay zekayı yani robotları insanlar geliştirmektedir. İnsanlar onlara hangi özellikleri kodlarsa onlar da ona göre davranmaktadır. Gelecekte filmlerdeki gibi tıpkı bir insana benzeyen ve insanın hissettiği duyguları hissedebilecek bir robot geliştirilebilir. Sadece bunu ona nasıl yaptırdığımız önemli. Eğer bir gün bunun formülünü bulabilirsek bunu gelecekte dönüştürmek hiç de zor olmayacak ve filmlerdeki gibi robotlarla bir arada yaşanabilecektir. Üstelik yaşamakla da kalınmayacak, dünyamız robotların dünyasına dönüşebilecektir. Sonuç olarak yapay zekanın insanlık adına ve şahıs özeline büyük faydası olacağı açıktır. Zaman geçtikçe insanın değeri düşünme, akletme, anlama, yeni fikirler üretme yoğunluklu konularda anlaşılacaktır ve yoğunlaşacaktır. Kuşkusuz yapay zeka birçok faydaya sahiptir. Zeki makineler yaratmak insanlık tarihinin en büyük başarısı olabilir. Ancak bu başarı aynı zamanda sonucu da olabilir.